Size beraber arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu Kulunat'in bir videosunu izleyeceğiz. Şuradan başlayalım. E, bu arada da Kulunatik. Arkadaşlar bunu evde denemeyin. Ne yiyeceksin? Aa, deniz kızı ve yaşıyor. Bunu arkadaşlar yememesi lazım. Ee, bakıyor böyle. İyi, ağzına dökmese. Ay, sulu bir de iyi arkadaşlar, suları var. Ee, süslüyor. Ay, yosun. En sevdiğim şey yosuna dokunmak. Çok güzel süsledin. Yuh. Görüyorsunuz arkadaşlar. Kılçığı kaldı. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Daha çok bu içeriklerin gelmesini istiyorsanız takip etmeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, yeni bir videosunda uzaylı yiyecek. Bunu evde denemeyin diyor ilk başta. Kapsülünü açtı. Lunatik bayrağını dek, dikti ve uzaklaşıyor. Arkadaşlar eskiden ben küçükken böyle annemin taşları vardı. Oradan böyle koparırdım, boyasız olan yeniden yerdim. Arkadaşlar şey getirmiş, getirtmiş, e, uzaylı getirtmiş, yüzde yüz orijinal diyor. Adam şaşırdı. Kolunu kırarak başlayacak. Money money grunge grunge money money. Şimdi bacağından bir parça olacak.